Ne?
Ne?
Evet, budur. Ee, neyse. O zaman bir- Doktor bey gelir misiniz? Ee, doktor bey, e, hanımefendiyi üst kata ameliyat yerine taşımamız lazım. Neden? Ya bilmiyorum ama anestezide gerçekten e, sanırım uyuşturucu şey olmamış. Yine sesler bana çünkü hala e, yani hissediyor gibi geliyor. Ya bu mümkün değil ya. Ya bilmiyorum. Ee, Aa, evet. Hanımefendi, hanımefendi. Ee, e, e, Nasıl olmadı ya anestezi? Bilmiyorum, sanırım hareket etti. Sanırım. Neyse tamam, tamam, hemen amel- ameliyat yerine taşımam lazım. Sen hemen çantayı getiriyorum. Ya, ya. Ne oluyor? Ne oluyor karıma? E, koşun koşun koşun, hemen gitmeliyiz.
Durun, götürmeyin. Ne oluyor arkadaşım? Doktor bey, ne oluyor? Ne oluyor?
Lütfen gelmeyin.
Ne oluyor? Şu an çok merak ediyorum. Ne oluyor?
Hastayı hemen saralım. Hemşire çağır. Tamam. Ne, ne, ne hemşiresi ya, doktor çağır. Ha, tamam tamam. Eh, eh, Geldim. Evet, ne oldu? Ee, bir tane kavga olmuş. Hanımefendi de e, kavgada e, kocası da varmış. Ayırmaya çalışırken fenalık geldi. Tamamdır, hemen bakıyorum.
Bu, bu durum çok kötü. Şu anda kadın hamile ve cidden öyle bir fenalık gelmiş ki şu anda doğurabilir. Hemen doğurmak için durumları hazırlayın. Yoksa kadın ölebilir. Hemen acil yapmamız gerekiyor bu ameliyatı.
Tamam ha- ay, <laughs> tamam doktor bey. Ee,
Galiba ikisinden birilerini seçmeleri gerekiyor. Lütfen biri gidip onlara sorsun.
ben söylüyorum doktor bey. Şey, beyefendi, ne oldu karıma? Ne oldu, bir şey mi oldu? Şey, e, size bir şey söylemem lazım. Yakınsınız değil mi? E, tabii ki de yakınım, Allah Allah. E, şey, ikisinden birini seçmeniz gerekiyor. gerekiyor. Ya karınız ya da çocuğunuz. Ne? Nasıl seçeyim ben ya? İkisini de çok seviyorum, hayır.
Kadın ölmek üzere. İkisinden birini seçmek zorunda. Bir saniye. Ne oluyor?
Ah!
Düzeliyor resmen. Hayır.
Kadının kalp atışları iniyor. Kadının kalp atışları içine iniyor. Hemşire, hemşire, hemşire. Ne? Ne oluyor ya? Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oldu? Hemen, hemen, hemen şuradaki iğneyi ver. Tamam.
Ee, tamamdır. Ee, söyledim mi? Evet söyledim beyefendiye. Tamamdır. Ee, o zaman şimdi git cevabını bekle. Tamam. Beyefendi cevabınız? Ya nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım ben? <laughs> Nasıl yapacağım ben ya? Ay nasıl oluyor ya? Hayır kardeşim benim. Benim kardeşim gibidir Miana.
Yani e, nasıl şimdi Miana'yı mı seçeceğiz, bebeği mi? Biz nasıl karar vereceğiz ki?
Tamam seçtim. Mi? Doktor bey gelir misiniz? Hemşireyim ben hemşire ya. Ha, ne oldu? Gelin e, hemen söyleyin. E, sanırım ha, sanırım doğru doğru ge- güzel geçiyor. Ne? Nasıl? Tamam hemen söylüyorum. Beyefendi seçmenize gerek kalmadı. Doğum gayet başarılı bir şekilde doğru bir şekilde gidiyor. Ne? Gerçekten mi? Yes mi? Yes.
Ah, yemin ediyorum inme inmişti.
Yes.
Kalktı gibi. Öf, Deniz bana şuradan bir su ver, çok fena.
Ama ama gelebilir miyim? Gelebilir miyim içeri? Lütfen gelebilir miyim? Lütfen. Beyefendi hayır mutlu gelemezsiniz maalesef. Doğum nasıl gidiyor? Çok iyi gidiyor. Ee... Ay bana fenalık geliyor, ben de doğuruyorum. Ay ne ala-
Luka sen nasıl doğuracaksın?
Ay bana fenalık geliyor. Ay bana fenalık geliyor. Ay Luka nasıl doğuracaksın sen ya? Tam geç otur sen şuraya.
Cidden doğuracağım diyor. Bu da kafayı yedi şimdi.
Ay bir su verebilir mi? Ben vereyim.
Ben vereyim. İyi misin Luka?
Oh. İyiyim, iyiyim dostum, iyiyim. Oh. Ay çok mutluyum. Çok mutluyum.
Cidden yani ben de şaşırdım dostum.
Ay ben de. Ay çok mutluyum ya. Teyze oluyoruz Mina. Evet. Doğum başarıyla sonuçlandı. O, o benim bebeğim sesi miydi? Ay.
Dosti galiba senin bebeğin sesiydi. Yani mutlu olabilirsin.
Yes. Hemen bebeği götür. Tamam. O, o benim bebeğim mi? Götürdünüz mü? Tamamdır. Ameliyatı bitirebiliriz. A, a, ne? Kalp atışı son dakika. Bir dakika. Bir dakika bir şeyler oluyor. A, doktor bey. Kalp atışları, kalp atışı çok düşük.
Ha, sanırım, sanırım Miana Hanım'ı kurtaramıyoruz. Ne? Ne? Nasıl yani? Gerçek mi? Olmuyor, olmuyor. E, söyleyebilirsiniz Miana Hanım maalesef hayatını kaybe... Ay, yuh ama yani. Ay, bakıyorum. Tamamdır. Ameliyatı bitirebilirsiniz. Yaptık. Yes be. Ah, Miana, Miana, Miana.
Miana kanka iyi misin?
Karınızın durumu gayet iyi. Ee, şu anda ikinci katta bebek ünitesinde. Ee, orada oraya gidebilirsiniz. Ay, resmen çocuğum oldu şu anda. Ve sadece bir kavgayla. Ama, ama çok kötü şeyler olabilirdi. Oh, şükür ya Rabbim. Şükür ya Rabbim, iyi geçti. Hemen üst kata çıkalım.
Aynen hemen. Ben çıkmazsam burada ölürüm şu an.
Hemen hemen. Ee, hayırlı olsun. Ee, o zaman <laughs> hemşire bey, siz bebeği getirebilir misiniz? Bebeğim mi gelecek? Evet.
Ay teyze oluyorum resmen. Oo, çok tatlı bir şey bu.
Ya ben babasına vereyim.
Luka he, bizi sevdirmezsen vallahi burada çok fena sinir krizi geçiririm. Çok tatlı bu.
Ay bebeğim oldu. Çok güzel. Adını ne koyacaktık? Mi, Mi, Miana'yı söylemem lazım. O zaman hayırlı olsun, biz gidelim artık. Çok tatlı bir şey. Ay, ay, ne oluyor? Luka? Ne? O benim bebeğim mi? Evet Miana. Çok tatlı bir şey. Çok tatlı bir şey. Ay çok tatlı. Adını ne koyacağız peki? Tyler, Felix veya Mark koyacaktık. Hangisini koyalım? Hangisini istersin? Mark koyalım bence. Tamamdır. Mark, Mark, Mark.
Pardon, ben kötü bir taktik verdim galiba. Of kanka, hayırlı olsun yeni bebeğin. Çok tatlı ya. Her gün sevmeye geleceğim. Her gün hediyeler alacağım ona.
Ay ben de. Mila, bir gün yarın buluşuyoruz. on bin T L harcıyoruz ve bu çocuğa ne bulursak alıyoruz.
Ay çok haklısın şu an Miana. Yani pardon.
Miana mı?
<laughs> Pardon Mina. Çok haklısın Mina. Yarın ama dikişleri var. Bir hafta iki hafta beklesin öyle. Dikişleri acır yoksa. Bir hafta sonra buluşuyoruz. O çocuğa on bin belki yirmi bin elli bin değsin değer yani. O çocuğa bir sürü alışveriş yapacağız. Kıyafet, oyuncak, eşya meşya falan her şey.
Evet. Kızlar o kadar para harcamamıza gerek yok.
Gerek var.
Ay. Vallahi ben de normal para pek harcamayı sevmem ama yani alacağız vallahi bu çocuğa bir şeyler. Ya hepinize çok teşekkür ederim destek olduğunuz için ya. Ay çok tatlı bir şey. Evet ya ama sorun şu ki biz daha bunun odasını yapamadık. Ee, o zaman yani e, ne yapacağız?
Şey, e, hemen bugün mobilyaları sipariş edersiniz. Yani gelir o sırada bir gün iki gün sonra gelir. O sırada sizin yatakta uyur artık. Annesinin kucağında, babasının kucağında uyur.
Ha, ama işte sorun şu ki biz burada bir hafta kalacak, bir hafta diyorum yani e, beş gün hat dört gün falan kalacakmışız. Eğer bir şey olmazsa gideceğiz. O sırada ben burada bazı e, e, yani bir tane olsun yatak alırım.
Aa evet. Ay biz alalım ya. Siz ne alacaksınız? Doğumdan çıktınız, stresiniz şimdi bir şeyler yapamazsınız. Biz hemen seçeriz ona bir şeyler. Ay en pahalılarından da alırız.
Ay kızlar çok teşekkür ederim ya. E, neyse o zaman en kısa zamanda o zaman biz de bunun e, şeyini yani Mark'ın artık bunlarımız e, çocuğumuzun Mark'ın e, odasını yaparız. Ay çok güzel olacak ya.
Ay tabii çok güzel olacak.